DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve TOKENOMICS yayınımızda tekrardan sizlerle beraber tokenlarımızı incelemeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz hiç şüphesiz APTOS. APTOS bir dönemin en popüler kripto para birimiydi. Yani token'ıydı aslında ve 2022 senesinde piyasaya sürülmüştü. Geliştirmelerden sonra 18 Ekim 2022 tarihinde sürüldükten sonra piyasada çok büyük bir sansasyon yaratmıştı ve oldukça büyük bir yatırım kitlesine, yatırımcı kitlesine sahip bir şekilde emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Bugün onu inceliyor olacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle Aptos'un kısaca bir aslında genel anlamda işleyişine bakacak olursak APTOS Labs tarafından geliştirilen bir kripto para birimi aslında kendisi ve Layer 1 üzerinde, zinciri üzerinde ilerlemesini sürdürüyor arkadaşlar. Onun bir token olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanı sıra en üst düzeyde ağ güvenliğini sağlamak amacıyla aslında üretilmiş ve bunun yanı sıra da ölçeklenebilirlikle beraber de işlemlerini sürdürmeye devam ediyor ve programlama dilini kullanıyor kendisi ve Meta'nın Libra blok zinciri faaliyete geçirme çalışmaları kapsamında geliştirilmiştir arkadaşlar. Şimdi bunun genel olarak aslında hem sosyal medya kanallarını hem diğer detaylarını ve teknik görünümünü inceliyor olacağız bugün sizlerle birlikte. Öncelikle piyasa değerini zaten burada görüyorsunuz. Bunun yanı sıra şu anki fiyatlaması da 6,74 dolar seviyesinde ve günlük bazda %10'un üzerinde bir artış, bir değer kazanımı söz konusu ve total market cap tarafına da baktığımızda total kripto para piyasası içerisinde de 29. sırada yer alıyor kendisi ve maksimum arzı da sınırsız olduğunu söyleyebilirim sizlere. Sözleşmesi zaten burada genel detaylarıyla yer alıyor. Biraz sonra zaten hem sosyal medya tarafını hem internet sitesini daha çok inceliyor olacağız. Cüzdanlar olarak Rise, Petra, Pontem, Martian ve Trust Wallet kullanıyor arkadaşlar. Topluluklar açısından oldukça fazla bir sosyal medya kanalı kullanılıyor. Bunu söyleyebilirim sizlere. Bunun yanı sıra zaten birçok kategori içerisinde yer aldığını biliyoruz arkadaşlar. Tüm zamanların en yüksek seviyesi bir yıldan önce, yani Ocak 26 2023 senesi içerisinde 19,92 seviyesinde olmuştu arkadaşlar. Bu seviyeye kadar yükselmiş, yani yaklaşık 20 dolar bandına kadar yükseldiğini söyleyebiliriz. En düşük seviyesi ise 3 dolar bandında birçok kripto para biriminin şu anki fiyatlamasının çok çok üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra internet sitesine bakalım. İnternet sitesi de gerçekten tatmin edici bir internet sitesi olduğunu söyleyebilirim. Genel itibariyle zaten Kendilerini anlatıyorlar. Roadmap'leri var. Bunun yanı sıra NFT tarafı var, sosyal medya tarafı var, gaming tarafı var, oyun tarafı var arkadaşlar ve birçok projede, birçok etkinlikte yer aldıklarını görüyoruz. Yani ekip tarafı biraz sağlam gibi gözüküyor arkadaşlar. Twitter tarafına bakalım. Kendileri 3256 takipçiye sahip Twitter yani X tarafında arkadaşlar. Görüntülenmelerini de zaten burada görüyoruz ama çok fazla postlarının olmadığını söyleyebilirim Twitter tarafında. Bunun yanı sıra Telegram tarafında oldukça aktifler arkadaşlar. 113.000 adet üyeleri var ve 9695 adet şu anda aktif kullanıcısı var. Bunun yanı sıra Discord tarafına da bakıyoruz. Discord tarafında da gerçekten güzel bir kitleye sahip gibi gözüküyor arkadaşlar. Benim hep söylediğim gibi aslında Medium tarafı oldukça önemli çünkü burası biraz daha kurumsallığı işaret ediyor kripto para birimleri için ve Medium tarafında gerçekten ciddi bir takipçiler olduğunu düşünüyorum çünkü birçoğunun Medium tarafı yok arkadaşlar ve güzel paylaşımlar gerçekleştiriyorlar. Bence gayet pozitif gibi görünüyor ve LinkedIn tarafına da bakacak olursak evet hemen orayı kapatayım. LinkedIn tarafında da gayet güzel 6000 adet takipçisi var ve yaklaşık olarak 50 kişilik bir ekibe sahip gibi gözüküyor. Tabii ki de bu farklı türlerdeki ekiplerle birlikte daha da artabilir, azalabilir. Peki fiyatlamaya bakalım arkadaşlar. Zaten tüm zamanların en yüksek seviyelerini biliyoruz biz Aptos tarafında 20 dolar seviyesi sınırında fiyatlanmıştı arkadaşlar. Ve gerçekten Aptos çıktığında tüm piyasayı yerinden sallamıştı. Ben çok iyi hatırlıyorum. Şu an içerisinde 6,76 seviyesinde seyrediyor ve günlük bazda gerçekten güzel bir fiyatlama sürdürdüğünü söyleyebilirim. Çok büyük bir spekülasyon ve manipülasyona uğramayan bir kripto para piyasası, kripto para olduğunu düşünüyorum ve yükselişlerle beraber aslında 6,75'in 6,70'in üzerinde kalıcılık sağlaması oldukça önemli. Sağlayabilirse 7 ve 7,5 hatta 8 seviyelerine doğru çıkabilir. Tam tersi bir noktada ise 6 seviyelerine tekrardan geri dönme ihtimallerimiz oldukça yüksek. Evet, Aptos'la alakalı aslında genel itibariyle bilgileri sizlere vermeye çalıştım. Arkasındaki ekibin ne kadar sağlam olduğunu zaten biliyoruz. Ama siz yine de kendi yatırımınızı kendiniz araştırıp kendiniz yapmanızı tercih ederiz tabii ki de. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki TOKENOMICS yayınımızda görüşebilmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.